Ne destanlar yazılır hey canım, rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından.
Sevgili Kocaeli kardeşlerim, Şehitler Günü'nü idrak etmenin onuru ve gururunu yaşıyor. Çanakkale geçilmez dedirten, şehadet şerbetini içerek fedai can eyleyen tüm şehitlerimizi milletçe minnet, rahmet ve saygıyla anıyoruz. Çanakkale askerine taarruzu değil, ölmeyi emreden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vatanı ve milletinin bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden binlerce şehidimizin ve gazilerimizin yanı sıra onların yanında omuz omuza mücadele veren ninelerimizin, analarımızın topyekün vatan ve millet sevgisinin, birlik ve beraberlik ruhunun, inancın, azmin, taktik ve dehanın zaferidir. Milli mücadele inancının ve ruhunun ilk meşalesinin yakıldığı Çanakkale Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünde milletimiz aynı inanç, ruh ve kararlılıkla geçmişine, bugününe ve geleceğine sahip çıkmaya, bir yandan Cumhuriyetimizi istikbale, Türkiye yüzyılı hedefine, dünya milletleri arasında hak ettiği yere taşımak için mücadele verirken, diğer yandan da bizi millet yapan yüksek değerlerimizi daima canlı tutmaya, yüceltmeye devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü en içten dileklerimle kutluyor. Destansı kahramanlıklarının, eşsiz fedakarlıklarının tüm gençlerimize örnek olmasını diliyorum. Ruhları şad olsun. Aziz milletimiz ebediyen var olsun.